Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
Sıradaki paragrafımız gelsin. In 1818, Mary Shelley published a novel that shocked a society in the midst of the Industrial Revolution. 1818 yılında sanayi devriminin tam ortasında Mary Shelley bir roman yayınlıyor ve bu roman toplumu şoke ediyor. Böyle bir giriş yaptım. Neden? Nedenin bir sonraki cümlede. In Shelley's story, Dr. Frankenstein discovers how to use electricity to reanimate dead creatures. Shelley'nin hikayesinde Dr. Frankenstein ölü yaratıkları yeniden canlandıracak bir elektriği nasıl kullanılacağını keşfediyor. Hepimiz Dr. Frankenstein'ı biliyoruz veya okuduk, izledik, değil mi? Benim aklıma direkt Robert De Niro'nun filmi geldi şu anda gözümün önüne. Almost 200 years later, biologists Craig Venter and Hamilton Smith also gave new life to an empty shell. Bundan 200 yıl sonra Craig Venter ve Hamilton Smith de boş bir kabuğa bir yaşam verdiler diyor. In this case, the shell was a cell of the tiny bacterium Mycoplasma discoides, in which the DNA had been destroyed. Burada da shell bir hücre, yani kabuk aslında bir hücre. Bu bir mikoplazma bir bakterisinden oluşan küçük bir hücre. Ve burada da DNA parçalanıyor, yok ediliyor. Without DNA to direct the synthesis of its proteins, yani DNA buradaki proteinlerinin sentezini yönlendiremediği durumda the cell would die. Hücre ölüyor. The scientists used a computer to design an artificial DNA sequence that had all the genes necessary for bacterial life. Bakteriyel yaşam için gerekli olan tüm genleri böyle planlayacak, üretecek bir DNA dizilimi, yani suni bir DNA dizilimi tasarlıyorlar bilim insanları. Bunu da nerede yapıyor? Bilgisayarda yapıyorlar. Then they made the DNA from individual nucleotides and insert this synthetic genome into the bacterium, where it replaced the bacteria's normal DNA. Daha sonradan bu DNA'ları, nükleotitlerden olan DNA'ları alıyorlar, sentetik genomu bakteriye koyuyorlar. Burada da normal DNA'nın yerine geçiyor. Yani canlısı, gerçeği gidiyor, sentetik olanı, bilgisayar ortamında üretileni geliyor. The new DNA directed the cell to perform all the biochemical characteristics of life, including cell production. Yani hücre üretimi dahil olmak üzere bu yeni DNA bütün bu biyokimyasal karakteristik özellikleri gerçekleştirebiliyor. After several cell divisions, çeşitli hücre bölünmelerinden sonra, yani birkaç hücre bölünmelerinden sonra, the cells of the new organism whose parent was a computer, no longer had any of the original cells, proteins or small molecules. Bu yeni organizmanın hücreleri, ki bunun ebeveyni bilgisayar oluyor, yani suni ortamda üretilmiş. Artık bu orijinal hücrenin proteinlerine veya küçük moleküllere şey olmamış oluyor. Bu olmaktan çıkıyor. Yani bambaşka bir hücre olmuş oluyor. Bunların hiçbirine sahip olmuyor. After several cell divisions ve birkaç hücre bölümünün bölünmesinden sonra the cells of the new organism, yeni organizmanın hücreleri, whose parent was a computer, ki biz biliyoruz bilgisayar ortamında üretildi bu, no longer had any of the original cells proteins or small molecules. Artık bu orijinal hücrenin proteinleri ve küçük moleküllerine artık sahip değil diyor. Tamam, bunlar yok diyor. Bambaşka bir şey oldu. Valla çok ilginç bir bilgi. Merak böyle ders anlatmak için değil de kadar merak ettiğimden okur gibi oldum şu anda böyle. Çok ilgimi çekti. Şimdi sorulara bakabiliriz. It is clear from the text that Shelley was deeply interested in natural sciences for a long time. Shelley doğa bilimleriyle uzun zamandır ilgili. Profoundly, deeply eş anlamlı görüyorsunuz. Bunu bilmiyoruz yani ilgili mi değil mi? Ya doğrusu ilgili olduğunu biliyoruz ama uzun zamandır ilgili, derinden ilgili vesaire gibi bunu söylemiyor. Shelley's readers were shocked that a woman could publish her work in a male-dominated society. Şimdi okuyucular şoke oldu da böyle erkek egemen bir toplumda böyle bir yayın yaptığı için, böyle bir roman yayınladığı için şoke oldular demiyor. Toplum zaten şok olmuş. Kadın ayrımı yapmamış. Cinsiyet ayrımcılığı yapmamış. Shelley's novel is based on a true story and the characters are real people. Shelley'nin romanı gerçek bir hikayeye dayanıyor ve karakterler gerçek. Asla böyle bir şey yok. Fiction. Biologist Mr. Venter and Mr. Smith, two characters from Shelley's novel, used dead animals in their research. Biyologlar Mr. Venter ve Mr. Smith, bu Shelley'nin romanındaki iki karakter, bu ölü hayvanları kullandılar araştırmalarını diyor. Craig Venter, onlar gerçekten 200 sene sonra bunu gerçekleştiren yani bir biyolog. Romanla hiçbir alakası yok. E şıkkında ise Shelley's novel contained certain elements that the general public was not ready for. Shelley'nin romanı toplumun daha henüz hazır olmadığı bazı bir takım unsurlar ihtiva ediyordu. Toplum ne zaman <laughs> belli unsurlar hazır olacak onu da ben de merak ediyorum. Hiçbir zaman hazır olmuyor. Ama hakikaten çok enteresanmış yani bundan 200 sene önce böyle bir şey. Peki. Devam ediyoruz. According to the text, the cell of Mycoplasma discoids used in the experiment. Şimdi burada böyle bir durumda direkt şu Mycoplasma discoid'i altını çizerim. Bunu da parça içerisinde altını çizerim şöyle.
Buradan cevap budur derim yani. Bu bir küçük bir bakteridir derim. DNA'nın oradaki işte buradaki DNA orada işte yok edildi, parçalandı gibi bir ifade derim. Bu bir de bunun için yani bunu yaparak şey canlandırma yapıyorlar, reanimate yapıyorlar. Olmayan bir şeyi ortaya çıkartıyorlar. Bunu biliyoruz. Oradan bunu bulmaya çalışacağım şimdi. A şıkkında did not contain healthy and functioning DNA. Sağlıklı ve işlev gören, çalışan bir DNA içermiyordu. Evet, doğru. Aynen öyle. Yani buradaki shell tiny bacterium in which the DNA had been destroyed. Yani içindeki DNA bakın destroy edilmiş yani yok edilmiş. Demek ki yok öyle bir şey. Gayet güzel bir şekilde çıkmış oldu. B'de ve B'den E'ye kadar olan cümlelere bakalım. Kelime öğreniriz. Was not going to live because of a tiny bacterium. Küçük bir bakteri yüzünden yaşamayacaktı diyor. Öyle bir şey değildir. Yani onun yüzünden yaşamayacak diye bir şey söylemiyor. Tiny, very small diye not aldık. Gördünüz. Was produced by a computer to examine bacterial life. Bu bilgisayar tarafından üretildi diyor. Buradaki bilgisayar tarafından üretildiği demiyor. Yani bilgisayar tarafından üretilen şeyler var da artificial DNA var ama daha sonraki zamanda geçecek burada. Bakın bu design and artificial sequence burada geçiyor. Buradaki genleri içeren. Ama burada bahsettiği şey bir shell'den bahsetmiş yani. Dolayısıyla bunu bir çeldirici olarak düşünebilirsiniz. Bir de bakteriyel yaşamı incelemek için diyor. Yani o amaçla da yapılmıyor zaten. Was first mentioned in Shelley's novel. İlk defa Shelley'nin romanda bahsetti. Hayır, Shelley'nin romanda öyle bir şey bahsedilmemişti. E şıkkında da was a computer designed by scientists for DNA research. Bu DNA araştırmaları için bilim insanları tarafından ne yapıldı? Hani tasarlandı. Daha sonra tasarlanan bir bilgisayardı diyor. Hayır, bilgisayar değildi. A şıkkı doğruydu. Sıradaki sorumuza devam edelim. We understand from the text. Parçadan anladığımız kadarıyla ne anlıyoruz? According to Shelley, a bacterium DNA, bacterium's DNA is not an essential element in cell production. Bir bakterinin DNA'sı hücre üretiminde bir gerekli bir element, gerekli bir bileşen değildir. Gerekli bir bileşendir. Çizdik. Modern science aims to create artificial bacterial life by using current technology. Modern bilim mevcut teknolojiyi kullanarak suni bir bakteriyel bir yaşam üretmeyi amaçlıyor. Evet, tam olarak bunu yapıyor. Many novelists foresaw. Foresaw bir ileriyi görmek demek, öngörmek anlamına geliyor. Böyle birinci hali foresee. Bildiğimiz see yani görmek var ya, onun gibi. Foresaw, for da ikinci hali. Predict yani öngörmek. Many novelists foresaw that a cell would have the ability to continue living even without its DNA. Birçok romancı Bir hücrenin bir DNA'sı olmadan bile yaşabilme yeteneği olduğunu öngördü. Hayır, zaten bir tane romancıdan bahsediyorduk. In Shelley's story, Dr. Frankenstein replaces a DNA sequence with an artificial one. Shelley'nin romanında Dr. Frankenstein suni bir tane, suni olanla DNA'yı yani yer değiştiriyor diyor. Hayır, onu söylemiyor. Zaten Frankenstein ile ilgili roman sadece böyle ölü yaratıkların yeniden canlandırılması ile ilgili bir şey vardı. O da ilk 3-4 satırdaydı. The aim of the study is to understand the capabilities of a bacterium. Bu çalışmanın amacı bakterinin yeteneklerini, kapasitesi, kabiliyetlerini anlayabilmektir diyor. Hayır, değildi. B şıkkı doğruydu. Burada tamamlamış olduk. Bir sonraki paragrafta gözükmek üzere. <laughs> Evet, gözükmek. Ya ben gözükeceğim. Görüşmek üzere. Biraz hastayım. Biraz biliyorum sesime yansıyor böyle şeyler. Daha sonradan dinlerim, bir de bakarım. Ondan olabilir. Hadi görüşürüz.